Okulumuzda, okulumuzda KUTADGU BİLİG üzerine e, müdür beyle yaptığımız istişare sonucunda ve e, bakanlığın verdiği, e, bize verdiği talimat doğrultusunda KUTADGU BİLİG ve Türk Dili üzerine çalışma yapmamızı istediler. Biz de KUTADGU Bilig'i seçtik. KUTADGU Bilig'te dört ana karakter var. Kanaat, adalet, mutluluk e, ve zeka. Biz bu dört kanaatten birini aldık. Adaleti oyunlaştırdım. Ben kendim yazdım. Çocuklara da ezberlettim. İki hafta süremiz vardı bunu çıkartmak için. O yüzden bazı yanlışlarımız olursa lütfen kusurumuza bakmayın. Ee, çünkü iki haftada hazırlandı. Normalde bir oyun iki ayda çıkar. Biz iki haftada çıkarttık. Bu arada belediye başkanımız da sağ olsun beni kırmadı. Çocukları kırmadı. Rica ettim. Geldi. Ee, o yüzden de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ben de ve herkes de sizi tanımış oldu böyle. Ee, bu yönünüzü bilmiyorduk. Teşekkür ederim. Ee, şimdi arkadaşlar, adalet, hükümdarın adaleti, KUTADGU BİLİG oyununa başlıyoruz.
Hakan dedi, tamam seni anladım. Bunların anlamını sana açıklayayım.
Seni çağırdım ben önceki gün. Ağırladım, yer gösterdim o gün.
Bu olur olmaz işleri bana gösterip kızdırdın beni sen. Ama kendini savundun.
Kızdığımı görüp bana eğlendin. Dayandım buna ben ama asıllı yüzüm.
Sen bana, ben kutum. Tanı beni. Sana anlatmak için böyle yaptım. Anla bunu.
O anda senin kusurunu geçiştirdim. Erdeminin dengince değer verdim.
Efendim, bin yıl önce bugünümüz ışık olmuş KUTADGU Bilig'i bilir misiniz? Öncelikle oyunumuza hoş geldiniz. Efendim, KUTADGU BİLİG on birinci yüzyıl Karahanlı Türklerinden Yusuf Has Hacib'in Doğu Karahanlı hükümdarı ve Kaşgar Prensi Tapkaç Buğra Karahan'a atfen yazdığı ve takdim ettiği Orta Türkçesi. Eser Karahanlıca olarak isimlendirilen Hakani lehçesiyle yazılmıştır. Mesnevi tarzında ve aruz vezniyle yazılmıştır.
Siyasetname türünün Türk edebiyatındaki ilk örneğidir.
Eski Türkçe olarak kabul edilen Karahanlı Türkçesiyle yazılmıştır.
İslamiyet'in kabulünden sonraki ilk yazılı eseridir.
Alegorik ve didaktiktir. Yani sembolik ve öğreticidir.
Bazı bölümlerinde ansiklopedik bilgiler içerir.
Kutlu olma bilgisi veya mutluluk veren bilgi olarak Türkiye Türkçesine çevrilmiştir.
on sekiz ayda tamamlanmıştır. Dört sembolü kişilik üzerinden anlatılmıştır. Bunlar hükümdar kanun adalet kün doğdu, mutluluk saadet ait oldu, akıbet hayatın sonu ot kırmış, akıl zeka öldürmüştür. altı bin altı yüz kırk beş beyitten oluşan manzum bir eser. Efendim, oyunumuz Gün Doğdu kişiliği üzerinden hükümdar kanun ve adalet işlemektedir.
Bak ben buyum. Doğruluk ve yasa. Yasanın özelliği budur. Dikkat et buna. Üstünde oturduğum bu kürsü ey gönlümü doyuran, ayağı güçlü. Üç ayaklı şeyler devrilmeden durur. Üçü düz durdukça dengede olur. Eğer üç ayaktan eğrilirse biri, kayar ikisi de uçar üzerindeki. Bak!
Bak!
Bak bu beyliğin temeli doğruluktur. Doğrulukla beyler birlik bulur. Buna benzer bir söz söylemiş akıllı kişi, kim akıllı sözünü tutarsa yoluna girer işi. Doğruluk üzerinedir bu beyliğin temeli, doğruluk yoludur bu beyliğin kökü. Yasa yaparken bile doğru olursa bey dilek ve arzularına kavuşur.
Hakan'ın ait olduğuya cevabı. Hakan dedi, Bilge benim tavrımı görüp güneşe benzeterek verdi bu adımı. Güneşe bak, küçülmez hep doludur. Parlaklığı eksilmez, hep aynıdır. Benim de yaratılışım ona benzer. Doğruluk doludur, hiç eksilmez. İkincisi doğar güneş, ışır bu dünya. Kendinden eksilmez ışığı, ulaşır halka. Benim de düzenim de böyle, yok olmam. Bütün halka birdir sözüm, tavrım. Üçüncüsü güneş doğunca yer ısınır. Binlerce renkli çiçek açılır. Hangi ile benim törem de ise düzenlenir o il tümden taş olsa. Tüm devletler için en büyük ihtiyaç adalet olmuştur bin yıllardır.
Milattan önce de, de adalet yönetilen devletler uzun ömürlü olmuştur. Milattan sonra da.
Tüm hükümdarlar, imparatorlar adalet kurabildikleri zaman devletler ayakta tutabilmişlerdir.
Adalet olmadan orduyu da yönetemezsin.
Ordunun adaleti olmazsa devlet olamaz.
Kısaca devlet demek adalet demektir.